Dikkatli git ha Halil. Uçuyorsun anasını satayım. Başlamış mı yayın? Bak.
Bakayım.
Açtım ben.
Hı, başlamış. Ya aman. Bir dakika.
Oğlum çökme hangisi ya?
Hı.
C C. Aynen PUBG'deki gibi.
Değil ya değil.
O zaman sendeki değişik. Ayarlamamışım da.
V işaret atıyor bende.
Savunacağız şimdi.
Yayını sen yeni açtın değil mi? Ben ilk geldiğimde açık değil.
Evet. Yok yok, şimdi açtım daha.
Aa mermim yok.
Mermi sandığı oluyor böyle. Onun yanına gidip F'ye basılı tutuyorsun.
Sattı birileri adamı kovalar.
Oy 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 oy. Ne oluyor? Ne oldu lan? Bir şeyler attılar. Of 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 of.
Adam namussuz dedim. Oha! Ne yaptılar abi bunlar, ben düştüm.
<laughs> Öldün mü düştün mü?
Kaçtım ben.
Oy, bir sürü adam var.
Ne yaptılar bunlar lan? Bomba yağdı ha.
3 kişi aldım. Evet. Oğlum evin içinde de.
Adamı öldürdüm, bir şeyler patladı.
Birol karşıdaki adamlar online mı?
Yok hacı, olmaması gerek onlar.
Yok lan online gibi değil onlar ya. Bot gibi.
Nasıl bot lan bunlar? Ağzına sıçıyor adamın.
Botlar biraz güçlü.
Evet. Baksana öyle ya.
Sen öldün mü şimdi? Doğdun mu?
Öldüm öldüm. Bomba bomba bir şeyler patladı abi. Her taraf.
Ay Allah'ım. Oo, adamlar basıyor.
Yorumlardaki gibi oldu. Ölüp koşup ölüp koşup ölüp koşup öyle mi yazıyordu?
Vallahi çok şey. Aha, can çekişiyor bu lan. Öldürmemişler adamı.
Oha bir şeyler yanıyor.
Görüntü nasıl Akın?
Gayet güzel.
Akın sanki gerçek evlerin yanında falan koşuyorsun sokak aralarında.
Dur ben de bakayım.
Vallahi gayet güzel. Gayet iyi yani.
Refleks 80.
Yeniden ikmal yapılıyor.
Almış mıyız da? Almışız. Doğmuş olman lazım Halil.
Doğru çoktan ya, ben çatışıyorum şu an. Ama silah değiştirmem lazım.
Geliyorum ben bir sigara içeyim de.
Tamam.
Nereye abi bu saatte ya? Ne sigarası? Adam gitti bile.
Sigara oğlum. Kimse dinlemez sigarada.
Aha bomba attılar bana.
Evet. Adamlar burada. Önümde.
Aha vurdun Birol abi.
Evet. Bir tane daha geliyor şimdi oradan. Onu da vurdum. Headshot attım. Oo, yanıyor burası.
E onu niye vurmuyorsun? Ha onlar senin adam.
Ha, buradan nereden gideceğiz ya?
<clears throat>
Her yerden adam çıkabiliyor ya. Adamlar almaya başlamış bile. Biz geziyoruz etrafta.
Ne alıyorsun ki?
Alanı alıyoruz.
Ha.
Oğlum sokak araları falan mükemmel ya.
Görüntü güzel ya.
Evet oyun çok güzele benziyor. Ama botlara karşı oynuyoruz online.
Var var online. Biz oyunu bilmiyoruz diye oynuyoruz böyle.
Online var.
Çözmek için. Şu an yanımızdaki herkes online botlara karşı oynuyor şu an. Alan var, bu alanı almaya çalışıyorsun veya savunuyorsun. Şu an ele geçiriyoruz bak biz.
3 dakika var işte.
Ah, çık önümden be. Sağlama alındı. Bir sonraki alanı verdi. Adamlar önden gidiyor, alıyor hepsini ya. Biliyorlar yerleri. Oynamışlar daha öncesi. Bize bir şey kalmıyor ki anasını satayım.
Biz cesetlerin üstünden geçiyoruz işte.
Oo, kaç dolu. Ne oluyor? Ne oluyor?
Abi hemen bomba atıyorlar ya. Buraya girenleri görmüştüm. Bakayım buraya bir gireyim de. Neyle karşılaşacağız. Aha uyarı diyor, yasak bölgeye girdi diyor. Ananı sikeyim burası full. Oha 55 kişi var lan burada.
Oğlum burada kaç kişi var biliyor musun şu an?
Hacı yasak bölge çıktığı zaman ateş edemiyorsun.
Gitme gitme oraya.
Ateş edemiyoruz. 25 kişi birden önünde.
Silah güzel değilmiş ama Birol abi. Çok sektiriyor ya da.
4x takılı oğlum. Ateş ederken sekiyor.
Ben de 2 kişi var.
Oo, bunlar Counter Strike gibi dalıyorlar ya. Bize bir şey kalmıyor. Bilen adamlar var.
Bilen adam niye bota karşı oynuyor ki?
İşte.
Bir de abi o köşedeki adama hiç vurabildin mi? Vuramadın galiba.
Vurdum öldü.
Tam da vuruş hissiyatı biraz zayıf geldi bana.
Oğlum bu şey. Bu oyun simüle. Öyle şey gibi değil. Vurdum mu anlayamıyorsun yani, öyle geri bildirim yok. Bak vurdu adam beni mesela, yaraladı.
Ya bak yakından iyi ama vuruş hissiyatı.
Of! Öldüm ben. Bir koydular bana. Headshot.
Aa daha ölmedi.
Öldüm öldüm. Headshot koydular bana.
Aa.
Kafayı bir çıkarttım. 3 kişi mi 4 kişi mi ne var anasını satayım. Halil yaşıyor mu ya? Kim bu? Halil yaşıyor mu?
Ha yaşıyorum ya.
O nasıl bir silah lan? Ağır makineli almışsın lan.
Bak, ölen adamdan aldım.
Oğlum o nedir ya? Ondan sen adamı tutturamazsın.
Yo öldürdüm kaç kişi.
Aa, bomba atlarsa.
Anladın mı? Yani
Ha, yanarsın işte. Dürbün açık geziyorsun oğlum. Adam iki kişi önünde, soldaki adama bakıyorsun.
yok yok.
O adamlar çıkmadan ona bakmayacaksın. Bunlar bot ama öyle
Yok ya, yerdekini alayım dedim sen öyle deyince.
ya dürbünlü silah. Bir de hem Red Dot
Almayla ateş etmenin arasında kaldı ama.
hem Red Dot hem 4x falan olan da var.
Yok bende yok.
Mühimmat mesela buradan değiştirebiliyor muyum? 4x bak var burada 4x hem de
Nereden seçiyorsun?
ESC'ye bas, mühimmata tıkla. Oradan değiştiriyorsun.
Heh. Bu ne ya? FAMAS seçmiş. Ona satayım. FAMAS hiçbir şey yok. Abi QBZ alayım. Buna 2x 2x red dot bu da
Hadi be, bir ele geçiremediniz ya şeyi.
güzel. Namlu seri tetik kablosu. Namlu ateş gizleyici kompansatör kompansatör.
Sen de mi öldün?
Uzun şarjör.
Ha öldün doğru.
Dur, bambuk şarjör. Bambur iyidir. Özel geri diyorum.
Hadi be.
Mühimmatlı şarjör.
Oo, ne kadar boş. Allah'ınızı severseniz ne yapıyorsunuz ya?
Adamlar işi çözmüş abi.
Aha bitti.
Üçüncü tur zafer.
Görev tamamlandı. Başarımı kazandım. Sana da vermiştir.
Gösteriyor mu şeyi? Kaç kişi öldürdüğünü?
Taba bastığın zaman bakayım.
Bakalım.
Görev var. Bilmiyorum ki.
He?
Gösteriyor mu bilmiyorum ki. Göstermiyor herhalde. Hiç vuramadım mı adam? Vurmuş galiba.
Vurdum ya. Evet, 5-6 kişi vurdum yani.
Bana iki tane diyor mesela. İki diyor ama görev var.
Ya normal girseniz ya bir. Abi.
Nasıl normal?
Botlara karşı değil normal.
Oğlum dur bir oyunu öğret. Bu oyun öyle bir oyun değil lan.
Ya ne olur girsen bir şey olmaz ya sonuçta.
O ne olacak? Hiçbir şey öğrenemeyeceğiz. Oğlum ne olacak söyleyeyim mi sen? Kafan çıkarttığın anda öleceksin. Bizim ne silah eklentimiz var ne bir şey.
Tekrar oynayalım bakalım.
Bomboş silah.
Tekrar mı ne diyor?
Tekrar de. Başka bir harita seç sonra.
O zaman rastgele diyelim.
Ya dur bir saniye ya. Çık buradan abi çık. Biz sadece ikimiz bir girip girmeyi deneyelim ya.
Oyundan çık. Çıktım.
İkimiz biz niye giremiyoruz sadece ikimiz? Yerel oyun. Yok pardon. Oyna. Co-op. Co-op. Tamam.
Evet. Özelleştirmiyor lan. Evet. Kadın özelleştiriyor.
Ateş desteği bu ne ya? Ekipmanlar. Abi bulsun bakalım. Yok ya.
Oyun buluyor diyor.
Hı hı. İki kişi oynayamıyor herhalde kendin. Vardır da. Çözmemiz lazım. Bakalım.
Maç başlıyor.
İşgalci, yıkım uzmanı. Piyade. Tamam. Mini red dot. Tamam.
Hafif çanta. Çatışma bıçağımız yok. Oo, bu harita güzele benziyor. Halil bu sen misin ha? Görüntüler çok iyi ya.
Ben girdim.
Ben de girdim.
Oha 3x'e bak anasını satayım. 8x gibi lan.
Bu nasıl şey alıyor ne? Ha. Ha, buldum.
Sen başladın mı? Oynuyor musun?
Evet, koşuyoruz şu an.
Aynen tamam. Bıçakla daha hızlı koşuyor.
Ne oluyor lan? Aşağı düştü. Dayanıklılık. Bu haritayı biliyorum. Bunu oynadım mı?
Bakayım seni vurabiliyor muyum? Ben daha denemem.
Ateş etme ama. Oğlum yaralıyorsun. Ateş etme. Bunda arkadaşını...
Onu demeyeyim dedim işte.
Şimdi öleceğim lan. Senin yüzünden gitti bütün gücüm. Burada botlar geldi. Adamlar geldi. Birine çaktı.
Bana çaktı.
Oo.
3x çok kötü ya.
Yallah.
Şimdi bunları silahını alabilir miyim?
Niye alıyorsun oğlum silahını ya? Senin silahın yok mu?
Abi 3x taktım da çok fenaymış. 8x ya.
O neymiş lan? Adam değilmiş. Tüpe sıkıyor.
Çok sekiyor ya. O ne lan? Adam gelmiş arkamda.
Uf, roket atıyorlar.
Dur bakalım. Şöyle bir şey söyleyeyim kardeşim. Başka bir şey yok. Çıkaracağız.
Ele geçiriyoruz.
2x diyelim bakalım.
Aldık.
Ha, 2x daha güzelmiş. Daha iyiymiş 2x.
Gelmeye başladılar. Sesleri geliyor. Ben 4x aldım da çok büyük ya 4x. Fazla yani. Oy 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 oy. Ulan.
Yallah.
Vur vur. Hissiyatı gayet güzel lan. Vurdum kanlar çıkıyor. Hay Allah'ım. Ne oluyor lan?
Aynı sesi ben de duydum.
Hadi be koş. Alıyoruz. Yani savunuyoruz şu an.
Sesi alınıyor mu?
Patlayıcı yerleştir diyor. Ha, yok etmiş burası. Bombayı kuruyorum ben. Ama öleceğim.
Öldü.
Sıkıyorlar bana.
Dolu yaptı pezevenk, gidemedi oraya.
Halil. Patlattım.
Uğur.
Efendim abi.
Sen ne yapıyorsun?
Çalışıyorum abi.
Evet.
<clears throat>
Tamam, ben bir Warzone atayım abi.
Ayıp ediyorsun abi.
İlerle ve evi ele geçir Birol.
Geçirdim. Patlattım.
Halil nerede? Halil'i ben görmüyorum hiç.
Halil takılıyor öyle. Etrafta koşuyor.
Ercan'a baktım. O da adam adam kesiyor. Arkadan sinsi sinsi yanaşıyor. Bir şeyler yapıyor. Baba eğilmiş sinsi sinsi geziyor bak. Adam arıyor.
Oo, öldüm. Ya soldan çıktı bir sürü adam ya.
Aa, mermi.
Solunda Halil. Saklan oğlum, ortada duruyor.
Abi ben çok uzun sürüyor mermi şarjör değiştirmek.
Oğlum o ne lan? Tek attı adam biliyor sana.
Evet. Aynen. Headshot attı. Solunda var herhalde. Dikkat et bak.
Halil tek tek at, tek tek. Ne yapıyorsun lan? Arabayı bıçaklıyor. Doğdum tekrar. Arada bir mermi sandıkları oluyor evlerin içinde. Halil. Oradan mermi dolduracaksın ha.
Çökmeyi bulamadım ya. Ses geliyor buralardan ama. Oo.
Bak burada mermi kutusu var yine. Lan mermini doldur.
Nerede?
Benim olduğum yerde, yanımda.
Bu mu? Ha. Sen nerede olduğunu bilmiyorsun. Oğlum birileri sıkıyor. Nereden sıkıyor?
Etrafına dikkat et işte.
Görüyor musun hiçbir şey?
Bak dikkat ediyorsan oyunun içinde hiçbir yerde bir ne mermiyi gösteriyor ne bir şey gösteriyor.
Yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Eleman bombayı kuruyor. Patlat lan. Patlattı.
Gördün değil mi? Herif ne biçim pusmuş falan.
Verdi.
Ortalarda duvara.
Yeni yer verdi. Görüntüler çok iyi ya. Şu an nasıl gözüküyor size bilmiyorum ama. İçeri daldım valla.
Uf, ne oluyor? Hem sağır oldum, hem kör oldum. Ele geçiriyoruz şu an. Oha be, nasıl vuruyorsunuz lan siz adamlara böyle? Ha, şimdi savunacağız. Yağacaklar. Halil içeri gel Halil. Savunma bak, bu yağacaklar.
Nereye?
İçeri bizim yanımıza. Of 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 of. Roketliyorlar şu an.
Abi şu roket sırasında bir yerlere girmek lazım. Ben bunu çözdüm.
Evdeyiz işte biz. Evin içine gel dedim ya.
Ne saldırdılar be.
Kimler öldü?
Yalnız şarjör çok ağır değil.
Bir kişi kalmış. Ay öyle abi. Aynen. Sen öldün mü?
Yok.
Ha zaten ben kalmışım, sen kalmışsın, bir de eleman kalmış. Bak bizi görmüyor musun abi? Gel bu evin içine doğru. 48 ping var.
Adam öldüremez işte.
Fuck you. Nereye sıkıyorsun lan? Sonuçsuz mu? Geliyorlar. Of of geliyorlar şu an. Halil benim o Halil.
Ay sen bana niye sıktın?
Ağzıma sıçtın.
Önce sen sıktın ama. Çökme ne abi?
Çünkü senin olduğun yerden bot sesi geliyor. Sen dışarıda dolaşıyorsun. Burayı alacağız biz. Oo, bombayla geldi içeri, kaç. İntihar bombacısı girdi içeri.
Aa, piçe bak. Buraya bak ya.
Botlar mı var acaba? Onları almamız mı gerekiyor ya bizim?
Ne yapacağız ki?
Evet, botlar var büyük ihtimal. Onları temizleyeceğiz ya. Aynen aynen. Botları almadan bitmiyor. Bak engelleniyor diyor. Bir tane daha bot var.
Vurdum.
Tamam tamam, buldum olayı. Engelleniyor, hala biri daha var. Evin etrafına ma buldum. Buldum. Tamam. Açın lan kapıyı.
Lan ben açmaya <laughs> çalışıyorum, sen oradan açıyorsun.
<laughs> Tekme atarak açtık. 100 metre geri döneceğiz.
Bak sıkıyor hala Halil abi sen.
Evet.
Gitmiyorum. Yok yok, ben sıkmıyorum ya.
Herkes geldi bak. Sayemizde. Doğdu lavuklar. Gigaro. Gigarot. Lan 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 lan. Ya bakıyor herkes ya.
Ya ben içerideydim de.
Adam önünde sıkıyor. Köprüyü koruyacağız. Sıçtık. Ele geçireceğiz pardon. Aha. Okey. Şimdi savunacağız. Bak şimdi sıçtık işte bak. Köprüye gel Halil, köprüye gel.
Köprüyüm. Bu köprü değil mi? Burası mı abi?
Aa. Gigarot gitti beni öldürdü ya. Gördün mü olayı?
Seni de içeriden birileri. Oo.
Adam gitti beni öldürdü ya.
Abi 4-5 kişi geldi ya abi Allah.
Allah ya. Gigarot.
Ben silahı değiştireyim. Avuk var. Avuk alayım.
Sen de mi öldün?
Ee, 2x holografik.
İki kişi kaldı. Bu mal gitti beni öldürdü ya.
Holografik.
Mal herif ya.
Bağırma sesi.
Ama kapıyı daha hızlı aç. Biz daha giremedik değil mi?
İşte bu lavuklar alırsa köprüyü ele geçirirse
Şarjör
oynadığı oyuna şey silaha bak ya.
İleri tepme kablosunu alayım. Pompalı sıfır. Uzun şarjör.